Müslim Perspektif Vakfı Tanıtım Videosu. Bu videoda Abdullah Özütürk hocamızın yaklaşık 10 yıl kadar önce İslam'ın gür sesinin Hollanda gibi bir ülkenin her sokağında ve her evinde yankılanması için dava kardeşleriyle birlikte kurduğu ve başkanlığını yaptığı SMP, Türkçe olarak Müslüman Perspektif Vakfı'nı biraz daha yakından tanıtmayı uygun gördük. Vakfımızın kuruluş gayesi, İslam dinini Hollanda topraklarında yaşayan Müslüman ve gayrimüslim herkese en güzel şekilde sunmaktır. Bu büyük ve yüce hedefi gerçekleştirmek için birçok projeler üretmeye çalıştık. Bu projelerimizden bazıları: İman Dershanesi. İman Dershanemizde hocalarımız tarafından Türkçe dilinde akide dersleri, fıkıh dersleri, çeşitli seviyeler için Arapça dersleri verilmektedir. Cumartesi akşam saatlerinde herkesin katılabileceği Abdullah Özütürk hocamızın Vahiyden Gündeme adlı tefsir dersleri vardır.
Çocukları yok. Evlatları namaz kılmaz. Kızları açık saçık. Bir günde kalkıp onlara evladım namaz kıl belki dememiş. Adam onun umurunda değil. Ben hacca gittim ya. O genç o ya, biraz yaşasın.
Ayrıca çocuklar için vakfımız pedagojik kurallara uygun İslami dersler sunmaktadır.
Meemaken. Zo'n groep die praat over Allah subhanahu wa ta'ala. Die bij elkaar
DAP Studies. Bu projemiz İman Dershanesi projesinin Hollandaca versiyonu gibi diyebiliriz. Tek farkı İslami bilgiler talebelere Hollanda dilinde sunulmaktadır. Bu projemizin ana hedefi Türkçe diline vakıf olamayan kardeşlerimizin dil sorunu yaşamadan dinimizi en güzel şekilde anlamaya çalışmalarıdır.
Wat was zijn boodschap? Wat is islam? Wat zijn de doelen van de islam? Al met al.
Te maken hebt gehad. Met een pester, of misschien dat je zelf soms stiekem pestgedrag.
Sokak davetleri. Vakfımız bünyesinde eğitilmiş davetçi kardeşlerimiz periyodik olarak Hollanda'nın çeşitli şehir merkezlerinde gayrimüslimlere İslam'ı en güzel biçimde sunmaktadır.
Bu çalışmalar vesilesiyle tahmin edemeyeceğimiz çoklukta gayrimüslime İslam tebliğ edilmiş ve yine adedini bilemediğimiz kadar gayrimüslim Müslüman olmuştur.
Eşhedü en la ilahe ilahe illallah ve eşhedü.
Eşhedü en la ilahe ilahe illallah.
En la ilahe illallah.
Bekirlinin.nl. Sokak davetleri esnasında yeni Müslüman olmuş veya vakfımızla irtibata geçen yeni Müslümanlar için özel eğitim programları düzenlenmektedir. Bu eğitim programlarımızda yeni Müslüman olmuş kardeşlerimize abdest, gusül, namaz gibi İslam'ın temel bilgilerini öğretmeye çalışıyoruz. Yoğun ilim ve davet çalışmaları yanında vakfımız, Müslümanların buluştukları, samimi dostlukların kurulduğu, hasbihallerin yapıldığı muhabbet ortamıdır. Müslümanların azınlık oldukları Hollanda gibi bir ülkede İslam'ın sesi olmaya çalışan bir avuç Müslümanlar olarak davetteki hızımızı bir nebze de olsa artırmak için sizleri de aramızda görmek, kardeşçe muhabbet ve karşılıklı nasihatleşmek istiyoruz. Aramıza hoş geldiniz dememiz duasıyla.